The Druggist of Montpellier, Eczacı Albert Ciurana Üniversite Eczacılık Müzesi. Bu müzenin farklılığı, Montpellier'deki şu anki Eczacılık Fakültesinde yer alan bu müzede tıp, eczacılık ve cerrahi tarihine ait objeler sergileniyor. Unutulmamalıdır ki, Montpellier, Orta Çağ'da tıp öğretiminin temellendiği ilk şehirdi. Sergilenen pek çok ilginç şey arasında herbaryumlar, dünün eczanelerinden kalma süslü vazolar ve cerrahi aletler yer alıyor ama içerdiği bilim insanlarının eczacılık tarihinde 18-19 yüzyıla yön verenlerden olması ayrıcalığına sahiptir. Walt Disney, Fransız, Montpellier kökeni nedeniyle kültür merkezinde bir eczacılık müzesi oluşturmasının dayanağı da oluşturduğunu da düşünmek olasıdır. Ancak akademik eğitimin içerisinde geçmiş bilim adamlarını sunan eğitim hedefinin müzeleşmeden oluşan ilk örneğidir. Tarihçe ve içerik. 16. yüzyılın ortalarında Tıp Üniversitesi'nin naibi Guillaume de Rondelet, Montpellier'de ilk botanik bahçesini kurdu. 1588 gibi erken bir tarihte, Montpellier'li bir eczacının inisiyatifiyle bir eczacı şekillendi. Rue de l'Aiguillere'deki dükkanında, Karabina okul çocuklarına erdemleri öğretmek için bir örnek oluşturmaya karar veren Bernardin II Durange, bitki. Üniversitenin kapılarını ustalaşacak eczacılara açtı. Bu ilk eczacının varisi olan Montpellier Üniversitesi'nin Eczacı Albert Ciurana Müzesi, 13. yüzyıldan beri Montpellier'de öğretilen bu disiplinin tarihine ışık tutuyor. 1972'de serbest eczacı Albert Ciurana tarafından kurulan bu müzenin fikri gerçekten budur. Müzenin 15.000 civarında materyaline geçmeden içeriğinde yer alan bazı kişilerin önemini vurgulamalıyız. Eczacılık bilim tarihine damgasını vurmuş ve Montpellier Eczanesi'nin itibarını sağlayan başlıca iki bilim adamlarının yaşamının ve çalışmalarının izini sürmenizi de sağlar. Eczacı Antoine Jirime Balard. 30 Eylül 1802, Montpellier, 30 Mart 1876, Paris, Fransız eczacı, kimyacı. Montpellier Fakültesinde eczacı ve kimya preparatçısı. Henüz bilinmeyen bromu, deniz suyunda çözünmüş tuzlardan ayırdı. Paris Tıp Fakültesinde ve Collège de France'ta ders verdi. Deniz suyundan doğrudan doğruya sodyum sülfat elde etmeyi başardı.
Eczacı Antoine Germain Balard, sadece bromun keşfini borçlu olduğumuzu söylersek haksızlık yapmış oluruz. İnsanlık adına immünoloji ve kimyaya yön veren iki doktorantının adı anılmalıdır. Yaratıcı düşüncesi ve çalışmaları, 19. yüzyılın ikinci yarısında kimyanın gelişimini önemli ölçüde etkileyen, Fransa'da siyasete girip Sanayi, Bilim ve Dışişler Bakanlığı yapan, Fransız organik ve fiziksel kimyager, bilim tarihçisi Pierre Jogner Cecelil'in Berthelot, d. 27 Ekim 1827, Paris, Fransa, 18 Mart 1907, Paris, erken çalışmaları Ballard'ın rehberliğinde yaptığından, bu müzede yer alıyor. Diğer öğrencisi ise sadece Fransızlar için değil insanlık, sağlık tarihinin yapı taşı Louis Pasteur'dur. Ressam ve lise öğretmeni olma yolunda meyilli Pasteur'un hevesini, özgün düşünme ve kavrayış gücünü ve elbette ki heyecanını sezen eczacı kimya profesörü Balard onun Paris'te yeni kurduğu laboratuvarına araştırma asistanı olarak almaya ısrar etmeseydi ne kuduz aşısı, ne pastörizasyon olmazdı. Jules Emile Planchon 1844'te Montpellier Üniversitesi'nde bilim doktorasını aldıktan sonra bir süre Londra'daki Kraliyet Botanik Bahçelerinde çalıştı ve birkaç yıl Nancy ve Gent'te öğretmenlik yaptı. 1853'te kariyerinin geri kalanında kaldığı Montpellier Üniversitesi'nde Botanik Bilimleri bölümünün başına geçti. Planchon, bilimsel çevrelerde büyük saygı gördü ve botanik türler ve çeşitlerin sınıflandırılmasında bir dizi katkı yaptı. Daha çok altın kivi olarak bilinen Actinidia chinensis de dahil olmak üzere 2000'den fazla botanik isim yayınlamakla tanındı. Zirai ilaç, aşı tekniği zamanın mucizevi ilaç etken maddeli şarap üretimini çöküşten kurtardı, üzüm asmalarının, sarıbit ve mantar, fitosera, çözüm reçetesiyle eczacılık sektörünün botanikçi bilim diplomalı önde gelenidir. Fiziki sergilenenler. Müze, 19. ve 20. yüzyıl eczanelerinin kendine özgü atmosferini yeniden yaratıyor ve günlük yaşamda bir yolculuk sunuyor. Sanat eserleri, tablolar, herbaryumlar, makineler, porselen, eski çömlekler, kaplumbağa kabukları, boğa veya timsah derileri, yılanlar ve diğer bufalo boynuzları, hatta fırınlar, damıtıcılar, potalar ve imbiklerle, tıbbi düşünceden ayrılamaz olan tıp, botanik, fizikokimya, mikoloji, toksikoloji ve zehirlerinden elde edilen ham maddelerle ve aynı zamanda insanlardan gelen bu koleksiyonun kalbinde yer alır.
Yüzyıllar boyunca tüm dünyayla yapılan seyahatler ve değiş tokuşlarla oluşturulan bu koleksiyonlar, büyük ölçüde canlılığını koruyor ve bağışlar ve miraslarla zenginleşmeye devam ediyor. Ama aynı zamanda işlevi yerine getirmeye yarıyor. Eczacılar için bugün çok aktif bir eğitim ve araştırma merkezi. Öğretim, araştırma ve kültürel keşiflerin yeri olan eczacı, etnofarmakolojinin yüksek bir yeridir. Bitkilerin kullanımı ve bize öğretmek zorunda oldukları şeylerle ilgili geleneksel bilgilere bakan bu bilim oldukça karmaşık bir bilgidir. Çünkü bir bitki, birçok parametreye göre değişen gerçek bir kimyasal bileşikler kokteylidir. Mevsim, üzerinde büyüdüğü toprak, güneş ışığı. Düzenli olarak zenginleştirilen bu yaşayan müze, ilaçların bitkiler, mineraller, tıbbi veya gıda etkinliği olan hayvansal maddeler, tarihini anlamak ve yeni ilaçların keşfi için değerli bir araçtır. Bugün Eczacılık Fakültesi bünyesinde yer alan Montpellier Eczacısı, 20 Kasım 2009'dan bu yana tarihi anıt olarak listelenmiştir. Bir üniversite bünyesinde yer alan bu önemdeki tek eczane müzesi, bağışlarla sürekli zenginleştirilmekte ve gönüllüler, nitelikli eczacılar tarafından işletilmektedir.